Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz. Şöyle gidelim. Birinci bölümden başladık. Bu ne? Neymiş? Lan şu benim kardeşim değil mi? Bu da benim. Neyse, gidelim. Zıplayıver, çek geriye. Ben yok. Ben buraya gelmedim ki. Yalan. Ben buraya gelmedim ki. Bu videoyu sizden 20 like ve bir abone bekliyorum. Aha. Geçecek like. Bakma. Tamam, geç geldik. Ben buraları ne yapacağımı çok iyi biliyorum çünkü 3 kere falan oynamıştım. Bay bay kanka. O benden hızlı olamaz abi. Gitme lan. Ben bir kutuyla mı çıktım? Aa, iki kutum varmış. Üç kutu almış mı? İki. Bir kutuyla da çıkabiliyormuş. Niye? İnşallah düşmez. Al şunu lazım. Buraya mı geliyor lan o? Nerede? Şunu indirek hemen. Buradan şunu al. Şöyle. Oğlum. Gir. Heh. Şunu. Şunları aktifleştir. Ne olduğunu bilmediğim şeyler aktifleştir. Al. Şunu da al.